Gene hilelerimizi izlediğimiz, banladığımız bir videodan sizlere merhaba arkadaşlar. Şu anda devam ediyoruz. Ve günün, ya bu videonun ilk hilesini hep beraber izleyelim. Evet. Kankamdan güzel bir atlayış. Ya bunlar benim hayatım be. Güzel, iki kişi yanına atladı. Güzel, yolcu bulduk. Ya absürt bir şekilde vurmazsa bitirdi. Muhtemelen kaskı yeleği yoktu zaten. Diğer arkadaş aşağı koşuyor. Abi net atış yaptı. Olabilecek vuruşlar. Silahsız. Bu bot muhtemelen. Normal. Kanka bize mükemmel bir atış yapman lazım ki biz senin hile olduğunu anlayalım. Ya bu videoda ben bir şey anlama şansım yok. Hani sizin varsa bilmiyorum. Bence ihlal yok. Çünkü video tamamen temiz. Hani olabilecek vuruşlar, görme açısı olan vuruşlar, her şey çok normal ve gayet temiz. Ha, o yüzden ihlal yok dedim arkadaşlar. Hani benim görmediğim şey gördüyseniz videolarda belirtirsiniz. Ben de onlara dikkat ederim. Evet, sıradaki kankamız mükemmel bir şekilde ilerliyor muhtemelen. Kanka ne yapıyor?
Kanka böyle hareketlerle bizi etkileyemezsin ya. Bizi etkilemek için uçman, ne bileyim böyle zıplama olayını falan var ya, onları falan <laughs> yapman lazım. Bakın ayak sesini aldı şu anda. Ses okuma sayesinde vurdu onu da. Böyle şahane bir şey yapması lazım bize. Ben olsam ben de oraya atardım zaten. Ama belki adamın 4K monitörü vardı. Ne biliyorsunuz da. Bakın bu vuruşa kadar her şey çok normal. Bunu yapana kadar her şey çok normal. Hani camlara sıkmıyor, dikkat ediyor musunuz? Hani son sıktıkları hep göbeğe sıktı. Abi adam gayet iyi oynuyor ya. Ama şüphelendiğim nokta hep göbeğe sıktı. Hani kenarlara sıkmadı. Kenarlara sıkmış olsa anlayacağım ama kenarlara sıkmadı. Hani şüphelerim var. Yok değil. Özellikle hani o bayırdan gelen ne vurduğu sahne de şüphelerim var. <clears throat> Hani burada şu bomba attığı yer gayet normal bana sorarsanız. Hani sesi yukarıdan alıyor. Bir ses içeriden alıyor muhtemelen. Ve yukarıdan aldığı sesten sonra orta merdiven boşluğuna atması onu gayet normal. Çünkü ben de atıyorum oraya. Hani herkes atar. Hatta şu ufak pencereleri de kullanıyorum ben çoğu zaman. Ama şu tuhafıma gelen bir durum. Bak hani merdiven boşluğunda hani adam orta penceredeyken sıkması oraya, hani sürekli ortaya sıkması beni şüphelendirdi ve ihlal var diyorum. Çünkü kesinlikle ve kesinlikle ihlal var arkadaşlar. Hani o adama yani boşluklara sıkmadı. Pencere boşluklarına sıksa bir şey temizdi. Ama pencere boşluklarına sıkmadı. Direkt adama sıktı. Evet, sıradaki kankam gel bakalım. Arkadaşlar videonun başlangıcını sildim. Hani size vermeyeceğim o bölümü çünkü full araba kullanıyorlar. Evet kankalarım. Ne yapıyorsunuz? Güzelsin. Abi tersten yattın, öbür tarafa yatman <laughs> lazımdı kanka. Var ol kankam benim. Ya bu arada biraz sıkıntı oldu ama keseceğim gibi. Umarım montaja sıkıntı yaşamam. Hani montaj yaparken bu arayı iyi yakalarım. O bölümü erken kesti. Abi, mükemmel bir oyuncu ya. Abi buna eğim alma diyoruz işte. Hani mükemmel bir atış. Ve hile olduğunu bize ispatlamaya çalışan bir arkadaşımız daha. Abi görmeyi açıyorsunuz. Eyvallah. Eğim açınca zaten yakalanıyorsunuz. Hani yakalanmak istemiyorsanız sadece görmeyle idare edeceksiniz. Onunla gördüğünüzü belli etmeyeceksiniz. <laughs> Fakat bu işi beceremiyorsunuz abi. Beceremiyorsanız bırakın ya.
Ne yapıyor bu kanka? Kanka? Kanka. Kalkacaksın mı bugün? Hadi aslanım benim. Hadi canım benim. Ne yapıyor bu ya? Oy atlı yerde ben sigaramı yakayım bari. <coughs> Abi izlemiyorum ya. <laughs> Bu adam uyuz edecek beni yoksa hani hile zaten belli bir şey. Ama izlemiyorum. Yoksa deli edecek lan. Uykumuzu getirir 5 dakika boyunca onu nasıl seyredeyim ben? Hangi şeyde seyredeyim? Evet, devam edelim. Yeni bir kankamız. Mükemmel bir oyuncumuz daha var. M16A4'ümüz elimizde. Ya bu silahı neden çok seviyorlar acaba? Gerçi iki kere sıkıyorlar, adamı düşürüyorlar. Niye sevmesinler ki? Evet kanka. Ne düşünüyorsun? Ne yapacaksın? Ya bu siste biz önümüzü göremiyoruz. Sen ne yapacaksın acaba? Abi. Abi 3 mermi. Adamda hiç kask, yelek, hiçbir şey mi yoktu ya? Bu siste ne yapacağım? Evet hileci kardeşim benim. Sis için müthiş bir AKM atışı. Kanka buna niye dürbün açtın? No scope gidiyorduk mu güzel? Arkadakine bakmıyor bile.
Arkadakine bakmıyor bile ya. Aynen. Güzel kardeşim benim. Bu videodaki son hilemize gelelim arkadaşlar. Sıfır hesap. Zaten bu şöyle bir hesap görünce ister istemez insan şüpheleniyor. Aslında bu hesapların bize denk gelme şansı yanındakilerden kaynaklanıyor. Aynı odaya girip onlardan kastırırken size denk geliyorlar bu adamlar. Abi sırf bunu denemek <laughs> için gittim hesap açtım. Bronz liginde. Ben üst kademeye denk gelmedim otomatik eşleşmeden. Ama yanında biri olduğu zaman direkt üst kademelere denk gelen bir oyun oynadım. Evet. Gidiyoruz. DP daha mantıklı değil mi ya senin için? Abi silah yok diyor. Hani gidin şunu vurun diyor resmen. Hakikaten elinde levyeyle dolaşıyor adam. Hani onu görüyordur muhtemelen. Üst katta çık şunu vur diyor. Abi bunlar da salak olunca kendi çıkacak muhtemelen. Aynen. Yanındaki adamlar biraz anda olunca kendi çıkıyor direkt. Hadi bakalım kardeşim. Botlara sıkmıyoruz zaten. Abi vurun şunu. Bak bekledi bitireceği kadar. Artık yeter lan dedi. <laughs> Rank kastırdığı adamlar ateş etmiyor. Muhtemelen. Şimdi ne yapacak? Hep beraber görelim. Ne yapıyorsun kanka ya? Şu anda yerini işaretledi adamın. Adam şurada dedi.
Riske atmak istemedim muhtemelen. Evet. Çok iyi. Kulaklar görmesi yetiyor zaten. Mükemmel. Mükemmel arkadaşımız. Arkadaşlar bu serimiz devam edecek. Bugünkü son videom buydu. Hani bir video daha atmayacağım muhtemelen. Bu serimiz devam edecek. Videoları beğenin ki daha çok insana ulaşalım. Bu şikayetimizi herkes görsün. Bu saçmalığı herkes izlesin istiyorum sadece. Kendinize iyi bakın.